Garip bir kavga öyküsü var sırada. Adres Kırıkkale'nin Yahşican, Yahşihan ilçesi. İlçe sakinlerinden biri sular kesilince bir parkın içindeki çeşmeye hortum bağlayıp hayvanları için su aldı. Kavga da ondan sonra çıktı. Taraflardan biri ilçenin belediye başkanı ve aynı zamanda suyu alan o ilçe sakinin de akrabası.
Hayvanların sulanacak onu anlattım. iki yüz üç yüz gündür kesintiler var yani. Ha şimdi yine bak sular akmıyor.
Kırıkkale'nin Yahşihan ilçesinde bir garip su kavgası yaşanıyor.
Ben yaptım bu çeşmeyi.
Kaç sene önce?
on iki sene önce ben yaptım.
Kendi yaptığınız çeşmeden siz şimdi hırsızlıkla suçlanıyorsunuz.
Hırsızlık suları. Evet, evet.
Fatih Baskın çektiği hortumla belediye parkındaki çeşmeden su aldı, aynı zamanda kuzeni olan belediye başkanıyla karşı karşıya geldi.
Hat çekip evinde ağaçlarını suladığını şeydi. Aha siz de görüyorsunuz. Çektiğim çeşme burası.
Fatih Baskın işte bu çeşmeden hemen yolun karşısındaki evine su taşımıştı. Ancak bu suyu taşıması kendisine pahalıya patladı. Çünkü koca bir ilçede, Kırıkkale'nin Yahşihan ilçesinde adı su hırsızına çıktı.
Çıkarttı cebinden telefonu. Görüyorsunuz arkadaşlar dedi. Meydanda dedi. Hırsızı tam bu şekilde yakaladım dedi. Ya kardeşim ben hırsızlık yapmadım. Aşikar suyu tuttum hortumu. Mecbur dört bardak su aldım ya.
Şahsını desteklemediğimiz için bizi ilk geldiğinde belediyeden maaş alıyor diye rezil etti. Ondan sonra hayvancılık yapamayacağın Yahşihan'da dedi. Bu sefer de su kullandığın için yine hırsız damgası yedim.
Baskın ailesi mahkemenin yolunu tuttu. İddiaları reddeden belediye başkanı da kuzenlerine dava açmaya hazırlanıyor.
Sadece şuradan aldığım